Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz.
2,5 senedir YouTube'dayız ve 200'ün üzerinde video çektik. Bu videoların arasında tabii ki bizleri seven, takip eden insanlar komik anları kolajlar yapmışlar, videolar yapmışlar.
Şimdi bu kolajlardan bazılarını sizlerle paylaşacağız. Hepsini bir video içine sığdıramadık.
Tabii ki bu serinin devamları da... Reklam mı olmasın?
Aynen.
Kesin zaten şimdi bunu kaldırdın ya, satışları düşecek yani suyun.
<laughs>
Adamların üretimi durdu. <laughs> Üzücü haber gitti şu an.
Para versinler. Eğer bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Şimdi ilk videomuzla başlayalım. Biz böyle 10-15 tane video belirledik. Şimdi ikimizin de sevmediği bir şey var. Kendi videolarımızı izlemek.
Bir videoyu editlerken en az aynı videoyu 10-15 kere izlemek zorunda kalıyorsunuz. Aynı sesi sürekli sürekli duyuyorsunuz. Bizim seslerimiz de çok çirkin.
<laughs> Şimdi ilk videomuzla başlayalım. Neymiş? Gamze Hanım'a verebilirsin.
Videonun başlığı çok manidar.
Ya aynen, her yere çekilebilir bir başlık ama.
İlk etap olarak aracın seramik kaplaması ve pasta cilasını yapacağız burada. Teşekkür ederim.
Ali'cim buyur kahven.
Rejiden bir kahve ikramı Gamze Hanım'a verebilirsin.
Bu diğer kahve kime?
Teşekkür ediyoruz. Bunu da bayağı geliştirmişler ha. Hayda döktü.
Şimdi Ali, buradan arkadaşlar bir açıklama bekliyor. Tüm videolarda Gamze Hanım diyorlar. Soğuk suyunu bir iç. Sen bir açıklamanı yap.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. O yüzden söylemeyeceğim.
<laughs> Tamam. Şimdi Ali Kıtay beyninin %100'ünü kullanıyor.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Çarpışma önleyici var mı?
Evet var.
Dur bir çarpalım.
Ama bizim Türk milletinin olayı bu değil mi abi? Şimdi gaz kaçırıyor mu diye çakmakla bakıyorsun. Yani hani patlayacağı belli bir şey kaçırıyorsa.
Aynen öyle. <laughs>
BMW iade ediyoruz. Bunu sen mi ekledin? Bu pek komik bir şey değil yani.
Aynen.
Hani bu komik anları izliyoruz videosu.
Dur bir bakalım.
Alış artık, öyle birisi yok.
Bile bile yandı yüreğim. Yanar.
Rahmetli iyi yanlardı.
Rahmetli iyiydi.
İyi yanlardı.
Güzeldi. İnşallah bir daha nasip olur.
İnşallah.
Güzel bir arabaydı yani.
İnşallah daha güzelleri nasip olur.
İnşallah. Oldu yani.
<laughs>
Ali abi sözün neridir?
Evet, bu ticareti bir kadından gerçekleştireceğiz. Artık bayan falan demiyorum. Ya hanımefendi ya kadın diyorum, merak etmeyin. Buna bir açıklamam var çünkü normalde kendi hayatımızda da hiçbir kadına bayan diye hitap etmeyiz.
Ha.
Ama ilan başlığı olarak siz hiç hanımefendiden ya da kadından araba diye gördünüz mü?
Yani kadından yok. Yok.
Serinin adı bu yani.
Bir de bu ilan sitelerindeki şey yani hani oluşmuş bir kült var ya, bayandan araba diye.
Aynen.
Bu bayandan araba yani kadından, hanımefendiden falan değil yani, bayandan. O yüzden biz de oradan ilerliyoruz yani, yoksa videonun içinde bayan diye hitap etmiyoruz yani, sadece başlık olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ayşe Hanım'ı arayalım.
Merhaba Ayşegül Hanım, öncelikle.
Ayşenur ismim.
Ayşenur mu?
Evet.
Tamam Ayşenur Hanım, özür dileriz buradan. İlk başta falso ile başladık.
Ayşegül Hanım tekrardan merhaba.
Ayşenur <laughs>
Pardon.
Şimdi Ayşegül Hanım 1 milyon 100 bin yazmışsınız.
Ayşenur.
Bence sizin isminiz bundan sonra Ayşegül Kemal olsun.
Evet, bence de, ben de alıştım bayağı.
<laughs>
Bir şey fark ettim. Yeni nesilden sonra, bu 2000 neslinden sonra hiç kimsenin tek bir ismi yok.
Değil mi? Hep iki isim. Mesela Ömer varsa direkt <laughs> Aynen.
Faruk. <laughs>
Mehmet varsa Ali.
Aynen.
Hemen Mehmet Ali.
<clears throat> Mustafa Muhammed.
<laughs> O Galatasaray forveti abi. Aa, rahmetli Passat.
Aa. Küçük kürdüvacı yazmış başlığa, bakar mısın?
Sen beyaz atlı prensi beklersin ama seni almaya siyah pasatlı aşiret çocuğu gelir delal mı?
Elime bedel yazdıracağım ben bunu. Öyle.
Şöyle 5 parmağı.
Babam bir gün beni ekmek almaya götürdü. Satmasak daha karlıydı. Bir de üzerine binerdik.
Aynen.
Jilet gibi de arabaydı yani. Bu böyle yapan bir tane çocuk vardı. Şimdi ismini unuttum da.
Varex bir egzozu var kafam kadar.
Tabii. Tabii.
Şöyle bacak sokuyorsun.
Var eksiz S2000 memesiz karıya benzer hacı.
Abi bunu yayınlayacağız.
<laughs> Soner abi hep böyle ya. Mesela direkt sigarayı yakıyor falan, video şey falan hiç umrunda değil.
Soner abi çok unik bir insan yani. Bir tane daha Soner abi var mı?
Aynen. Yok, gecenin ikisinde bana şey yazıyor. Ne yapıyorsun falan yazıyor. Diyorum abi uzanıyorum falan. Tamam kendine iyi bak. Hani böyle dümdüz bir konuşma yani, herhangi bir amacı falan yok. Ali tüm arabaların bagajlarına yatıyordur.
Delidir, yakalayın. Deli.
Şimdi bu amortisörü bazı firmalar ağırlık olduğu için koymuyorlar. Hani arabanın ağırlığını düşürmek için yarış arabalarında, böyle racing arabalarda, yani racing Türkçesi neydi ya?
Bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum.
Racing, sen hayatında racing araba mı gördün?
<laughs> Neydi ya? Yumurtaya ne diyordu?
Sunny side up. Duygu bu arada selam. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben DJ Dikkat.
Bildiğiniz gibi binecek bir araba bırakmadık şu an için.
Heyecan denilen gevşek.
Ya ehliyet hediyesi gibi bir şey yani galiba.
Evet, aynen öyle oldu.
Aynen.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Burada herhalde kendi multimedyanıza bağlı Ayşenur Hanım.
Evet, şu an bana bağlı.
Bir müzik açmışsınız var, dinleyelim.
Tabii ki.
Dur bakayım.
Yan yan virajda koptu kayışlar göz.
Kasisin üzerinden atlayabilir miyim?
Tabii ki.
Yani hiç kasisin üzerinden geçtim geçmedim fark etmedim yani. O kadar kaliteli ki. Çarpışma önleyici var mı?
Evet var.
Dur bir çarpalım.
Lan yavaş, lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş.
HDMI bizim televizyonda yok lan. Bizde hala SCART var. Tüplü televizyon. Mesela ekran gidiyor, arkadan vuruyoruz karıncalanması gitsin.
Yani yalancı bir adamsın.
Ya tamam da hani.
Ha, ben size televizyonu göstereyim.
Şey HDMI yok, bu eski bir plazma. <laughs> Hayır.
Kaç ekran bu ya?
Şey ya 37.
Kenarına bir 200 koyarsan inandırıcı olabilir.
Küçük Burjuvazi Zengin Eren komik montajı. Yalnız Eren de iyi zengin yani.
İyi zengin. Maşallah.
Şimdi rahmetli Eren.
Allah daha çok versin.
Tırnağım falan düşecek, morarmış.
Ya benim arabanın vakumu nasıl sıkıştı biliyor musun?
Bu da zengin derdi abi. Hani
Çocuklar, Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? Tamam.
geçen de ayağının bileğini burkmuş. Onda da kayak yaparken burkup gelmiş buraya.
Benim ilk arabamda mesela Leon'du. Ben de Euroleague paket.
Ya ne kadar kötü ya gerçekten.
Her şeyi giyerim.
Bak bu Kinetics, bu McQueen.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Bu arabayı sen kardeşin için düşünüyorsun değil mi?
Evet, kardeşim için düşünüyorum.
Furkan bir tane Tofaş projesi yapacağız.
Tofaş mı?
Aynen. Sen de ona binersin.
Abi şöyle bir sıfır range falan.
Vay be.
Vay be. Bugünler çok güzeldi ya.
O günler çok da uzak günler değil yani.
Aynen.
Yakında bir Tofaş'la yapacağız inşallah. Tofaş'ın verdiği tadı Range'den alıyor musun?
Yok ya yok. Vallahi bak Golf modifiye, Passat, bir sürü modifiye yaptık ama Tofaş çok keyifli geliyor bana ya. Bunu çok beğendim ya. Emirhan İbnesi'ne remix yapmışlar.
Ulan Emirhan İbnesi.
Ulan Emirhan İbnesi, saçını boyattın civcive döndün. Şimdi sakalını kesmişsin ince kelaynak olmuşsun İbne.
Ulan Emirhan İbnesi.
Oto yıkamanız var. Arabayı çekiyorsunuz, arabayı bok götürüyor. Şerefsiz. Saçını boyattın civcive döndün. Şimdi sakalını kesmişsin ince kelaynak olmuşsun İbne. Ulan Emirhan İbnesi, oto yıkamanız var. Arabayı çekiyorsunuz, arabayı bok götürüyor. Şerefsiz. Ulan Emirhan İbnesi, saçını boyattın civcive döndün. Şimdi sakalı kesmişsin ince kelaynak olmuşsun İbne. Ulan Emirhan İbnesi, bu araba 40 bin lira eder mi lan çakal?
Ulan Emirhan İbnesi.
Remix fan bu arada yapan kişi. Bu editleri yapan herkesin eline emeğine sağlık. Bizde diğer influencerlar gibi yapılan videolarımıza telif atma gibi bir adet yok.
Aynen tabii.
Eğer komik olduğunu düşünüyorsanız, yani size eğlendiriyorsa, insanları da eğlendireceğini düşünüyorsanız gönül rahatlığıyla bizim videolarımızı paylaşabilirsiniz.
Aynen. Ya bu az önce izlediğimiz tüm videolar bizim kanalımızın telif kısmında gözüküyor yani. Hani bir tuşa basarak telif atılabilir.
Aynen.
Ama tabii ki kötü bir niyet yok.
Aynen.
Komiklik, biz de izlerken çok eğleniyoruz. Yani yapmak isteyen varsa bu şekilde yapabilirler.
Yapabilir.
Ki devamı da gelecektir bizim yeni videolarımızdan alıntılar yapılarak. Diğer videolar da çoğaldıkça aynı bu şekilde bu serinin ikinci videosunu çekeriz biz de.
Tabii bu videoların hepsi kanalımızdan kesitler. Kanalımızda bunun gibi çok eğlenceli, çok çeşitli içerikler var.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sütümü içmeden yapalım.